İstanbul'a Bicibiciyi sevdiriyorum.
Bak.
Evet, ben sevdiriyorum.
Yap ustam görelim hadi.
En güzel bici bici bizde var. Adana'da bulamazsınız. Yiyenler söylüyor, ben söylemiyorum. Evet, sade, meyveli nasıl olsun?
Sade olsun.
Sade.
Hı, orijinal yiyelim.
Evet, buzumuz tamam. Gül suyumuzu ekliyoruz.
Gül suyumuz da geldi.
Evet, şerbetimizi ekliyoruz.
Ve son olarak
Pudra şekerimizi ekliyoruz. Son olarak da diyorum, beğenmeyenden para almıyorum.
bak bu kadar da iddialıyız.
Evet. Vallahi müşteri diyor, Adana'dan güzel yapıyorsun diyor. Adanalılar kızacak belki ama müşteri diyor, ben demiyorum.
Ne kadar ustam böyle?
Bu elli lira.
elli lira.
Evet.
Eğer meyveli olsaydı ne kadardı?
Meyveli seksen liradır.
seksen lira. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Herkesi buraya bekliyoruz. Ama adresi alalım.
Şirinevler Meydanı ikinci sokaktayız.
Herkesi bu güzel lezzetlere bekleriz.
Bekleriz.